Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Java'ya gelen yeni gün, Bakır Golem güncellemesine bakacağız.
Çok iyi ama.
Evet, yanımda da Yavuz var. Çok iyi.
Baksana sırtımıza. Az sırtımıza bakın.
Bekle, en baştan başlatacağım. Şimdi
Bakırı
bakır yazalım. Şuradan bakırımızı alalım. Gel. Bal kabağı yazmamıza gerek yok.
var çünkü.
Bakır golem.
Böyle saatı da var.
Sandık da alalım. Bak orada. Yanlış koydum lan. Arkadaşlar bir bu bekleyin. Orayı gündüz yapayım. Set. Yanlış yazdım. Um, game rule. Bu ne? Mob Spawners.
İş yapıyor.
Three. Biz şeyimizi verelim, gece gözlüğümüzü. Gece görüşümüzü. F ah. Effect Live. Amen. Bu bu arada e, ikinci hesabımız. Birinci Musab ama o yedekte duruyor değil mi Yavuz?
Hı hı. Ama benim böyle böyle çok iyi. İyi evler yapıyor.
Tamam. Sınırsız. Bu da karakterim Steve çünkü e, başka bir karakter almaya çalıştım, olmadı. Sandıklarımızı koymuş. Şurada şeyler de işte. Kır gitsin.
Ne öldürüyor?
Başka şeyler de göstereceğim. beş tane çıktı. Ara sıra işte üç, dört, beş. İşte normal golem gibi.
sekiz yüz seksen sekiz, altı yüz. O ne? Örümceğin arkasında bir şey gördüm.
Hani. Hani.
Koyunmuş be. Koyun.
Ben çok sakin bir abiyim. Şu an ya of çok. Ama burada bizim
Hadi bölümüme gir.
ay belki diyor ki bu dünyayı test sürümünden önceden yedeklemeyi unutmayın. Yani yedek olması lazım. Bizde yedeği yok.
Ben benim bölümüme girilmiyor mu?
Giriliyor da yedek yapmamız lazım.
Ya ya.
Neredeydi bizim?
Ellerim, evlerimiz gidiyor mu benim?
Gitmiyor. Şimdi şuradan saldırıya bakarım. Bakın. Bakır eşyalar.
Ama hiç de iyi değil. <laughs> Hiç kılıcı da var.
Kılıcı da var, onu bakmayı unutmuşum.
Kasması da olsaydı.
Kazması da var.
Balta.
Çapası da var.
Her, her şey var.
Küreği de var.
Kuvvetle ne yapıyoruz biliyor musun? Bakalım ne kadar güçlüymüş.
Allah cezanı vermesin.
Korktum ya.
Ben öldüm.
Neden? Öldür. Abi öldür.
Niye?
Canı az. Biliyorum. Arı var.
Şey alalım.
Arı kovarı var orada.
Hmm.
Arılar da ses var. Altı elma. Kaç tane? Kırk. Ve kadar götür. Oha!
Bakalım. Savaşalım.
Kaç vuruş oluyor? Saymadım ki. Ya.
Bakalım. Hmm. Beş saldırı sonra.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir vuruş söylüyor. Koyuna bir, iki,
Aslında bir.
bir,
Ah. Balta.
Pantolonu.
iki yüz. Önce iki yüz.
Evet. Kafa. Ya kalkan yok mu sen?
Mükemmel dojlama hareketlerini dojluyorum onu. Bir hasar yedim ama. Kalkan alacağım. Hadi bununla savaşmaya çalışacağız.
Anne.
Bu arada size göstermedim.
Acaba, acaba
Yeni eşyalar gelmiş. Öyle. Çok iyi olmuş. Bir de benim çok istediğim şey gelmiş. Çok istediğim.
ben de aşırı çok istiyorum.
Yavuz benden daha önce diledi bunu.
Evet, çünkü ben önce baktım, baktım.
Baktım.
Evet baktım. Bakın.
Öyle. Nasıl geri alıyoruz derseniz.
Hangi tuştaki arıyoruz?
Bunu.
Söylesene. He?
Bunu.
Bilmiyorum. Sana niye koydun? Hangi tuştaki arıyoruz?
Hangi mi?
Bakın.
Onun için ayakta kalmaya basmamız lazım. Hoppa. Seni yakaladım.
O ne lan?
Aa, yer değiştirebiliyormuşuz.
Hadi. Gel lan buraya.
Gelme lan. Balta balta.
Altından sonra.
Balta. Kürek. Oo, hızlı.
Bayağı üstü çapa.
Çabuk.
Çapa var.
Çöp her zaman kürek.
Kürek.
Küreği denedik mi? Kazma. Yeter ya.
Sen kürek yapmadın ki. Bak lan.
Oy, çok iyi patlamıyor mu? Eskiden böyle miydi? Böyle patlama efekti var mıydı? Yoksa yeni mi geldi? Kapıyı kapat. Süper dodge hareketleri. Oy, öldürdüm.
Ben bir şey değil mi? Bak. Geç patlıyor.
Öbürü kate patlasın. Kate patlamıyor.
Lan ne oluyor?
Kız. Nerede geldi? <laughs> Kalp krizi geçirdi orada. Bende de öyle oluyordu.
Ha, güneş batıyor ya burada.
Ultra right to corpse. Like, like one, two,
Neyse biz öbür ürünlerimize geçelim. Yani öbür şeylerimize geçelim. Şuraya mükemmelinden bir ev yapacağım.
Ne? Kalp krizi mi geçirdi? Ha? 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 Anne.
Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Ha? Kalp krizi mi geçirdi?
Hayır, hayır, hayır.
Ha?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Kalp krizi mi geçirdi?
Hayır!
Kalp. O zaman ben
Mojang sonunda bir şeyler eklemeyi düşünebilmiş. İşte. Şu an Minecraft'ı Notch şey yapıyor değil mi? Notch güncelliyor değil mi? Biliyorum çünkü. İşte güzelinden bir ev yapıyorum. Arkadaşlar Yavuz kafayı yemiştir. Ona takmayın siz kafayı. Şuraya bakıyorum ya, kamera sanki orada. Burada kameranın yerini değiştirdim. Burada on gündür video atmıyorum. dört gün önce attım. Telefondan gördüm ben de. YouTube izliyordum, bir baktım. Sonunda Java'ya bakır güncellemesi gelmiş diye bir video gördüm. Hemen sürümüne baktım. yirmi üç W üç bir B midir nedir? Ona gelmiş. Bu müke-, mükemmelinden bir ev yaptığını biliyor. İşte şurayı mutfak olarak kullanıyorsunuz. Buraya da işte o koyma yerlerini. Mesela e, yatağımızı alalım.
Buramızda yatak odası diyelim. Havalı gözükmesi için şuralara alt elma koydum mesela. Uyuyalım. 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 Neyse. Çok havalı duruyor yine de. Arkadaşlar bakalım güçleri ne kadar kalmış. Dıdın, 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 dıdın. I am Steve. Amin. Bu arada buraya kar yağıyor, haberiniz olsun. Değil mi? Evet, buraya kar yağıyor. Vay! Dağlara çıkarak bulutlara şey yapabilirsiniz. Buraya ev yapmayı düşünüyorum bu sürümde. Uuu, çok iyi olurdu. Aşırı iyi oldu. Buraya ev yapardım. Yani arkadaşlar kısaca çok iyi bir güncelleme olmuş Mojang'dan. Videoyu, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.